Bir kenti eğer değiştirmek istiyorsanız, eksikliklerini gidermek istiyorsanız biraz cesur olmanız gerekiyor, biraz da sıra dışı olmanız gerekiyor. O yüzden o KJ'yi yazdı arkadaşlar. Sıra dışı başkandan cesur hamle. Çünkü 60 yıldır Bayraklı'da konuşulan kangren haline gelmiş bir sorun vardı. Neydi o? Kentsel dönüşüm sorunu. Arka mahallelerde yaşam kalitesinin artması için bir kentsel dönüşüme ihtiyaç vardı. Yaşadığımız deprem felaketiyle bu biraz daha dillendirilmeye başlandı. 60 yıldır kimse cesaret edememiş. Bu cesur hamleyi almamış. İşte bu yüzden dolayı sıra dışı başkandan cesur hamle dedik. Yapamaz diyorlardı. Başkan da öyle söylüyor. Yapamaz dediler, yaptık dedi. Bayraklı'nın %70'inde revizyon imar planlarını tamamlamış efendim Bayraklı Belediyesi ve Bayraklı Belediyesi kentsel dönüşüm hayalini de, o 60 yıllık hayali de gerçeğe dönüştürüyor efendim. Cengizhan, Fuat Edip Baksı, Alpaslan mahallelerindeki 60 hektarlık alanı kapsayan revizyon imar planları geçtiğimiz ay tamamlanarak yürürlüğe girdi. Kentsel dönüşümün önündeki tüm engelleri kaldıran plan çalışmaları bölgeyi 60 yıllık dönüşüm hayalinde bir adım daha ileriye taşıdı. Yürürlüğe giren yeni planlar doğrultusunda kurulan yapı kooperatifleri hak sahipleri ile anlaşarak dönüşümün önünü açtı efendim. Başkan da bu kapsamda kurulan Yarım Asır Yapı Kooperatifi üyelerinin ve bölgedeki hak sahiplerinin katılımıyla bir bilgilendirme toplantısı düzenledi. Bayraklı'nın belki de en büyük sorunu kentsel dönüşüm. Ben göreve geldiğimde kimse bu hayalin gerçek olacağına inanmıyordu dedi Başkan Serdar Sandal. Bu işe girme, yapamazsın diyorlardı. Gelinen noktada hazırladığımız planlar ve kooperatiflerimizin çalışmalarıyla kentsel dönüşüm başlaması bir hayal olmaktan çıktı. Bugün bir sözümüzü daha tutmuş olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bayraklı'yı sadece İzmir'in değil, Türkiye'nin kalbi yapmak için emin adımlarla çalışıyoruz. Ve tüm bunları pandemiye, depreme, sele ve ekonomik zorluklara rağmen yapıyoruz. Bu dönüşüm formülünde hem hak sahipleri hem belediye hem de firmalar mutlu olacak. Bayraklı modern konutları, sosyal yaşam alanları, parkları ve yolları ile örnek bir kent olacak dedi Başkan Serdar Sandal.
Ve bu anlamda da bugüne kadar
Bugünkü mutluluğumun tarif edilecek başka bir yanı da yok. O kadar mutluyum ki sözüm yere düşmedi, gereğini yaptı ve bugün huzurlarınıza alnımız ak olarak çıktı. Çünkü ben size kentsel dönüşüm işini yapacağız dediğimde hep bir tereddüt vardı. Kime bu işi halledeceğiz dersen her arkadaşımızın kafasında bir problem vardı. Problemlerden en büyüğü Geçmişte Bayraklı Belediyesi olarak biz bu yetkinin tamamını Büyükşehir Belediye'mize vermişiz. Ama geçen 10 yıl içerisinde herhangi bir sonuç alınamamış. Ben bu yetkiyi alıp bir iş yapacağım dediğimde bana şunu söylediler. Bu riskin altına girme dediler. Büyükşehir'in yapamadığı bir işi sen nasıl yapacaksın? Vatandaşı nasıl bir araya getireceksin? Vatandaşla iş dünyası nasıl bir araya gelecek? Planlamayı nasıl yapacaksın dediler. Ama ben de sizin gibi Anadolu'nun başka bir coğrafyasından gelmiş, kendisine İzmir'i yurt edinmiş bir hemşerisiyim. Ne çektiğimizi, ne yaşadığımızı en iyi bilenlerden bir tanesiyim. Burada altını çizmek istiyorum. Bu süreç bir de bizim en zorlu sürecimizdi arkadaşlar. Pandeminin 2 yıl sürdüğü, depremin öngördüğü süreç içerisinde bu işleri yaptık. Ve Türkiye'de belki de ilk olacak şekilde sorunu doğru tespit edip doğru çözüm önermekle ilgili bütün arkadaşlarımızla ve sizlerle sürekli görüşme halinde olduk. Parklar yapmak lazım. Sosyal donatı alanları yapmak lazım. Otobüslerin, itfaiyenin, ambulansın girip dönebileceği sokaklar yapmak lazım. Mutluyum. Bu işi alnımızın akıyla yaptık. Dolayısıyla huzurunuzda hem sizlere hem emek veren Bayraklı Belediyesi bürokratlarına, Büyükşehir bürokratlarına, meclis üyelerimize, Büyükşehir meclis üyelerimize huzurlarınızda bir teşekkür borçluyum. İyi ki varsınız diyorum. Hak yar yardımcınız olsun diyorum.